Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlere vBulletin yazılımı kullanan forumlara nasıl üye olacağınızı göstereceğim. Technopat forumda vBulletin altyapısını kullanan forumlardan bir tanesi. Foruma girdikten sonra sağ üst kısımda kayıt ol seçeneğini göreceksiniz. Buraya tıklıyoruz. Ve ardından karşımıza kayıt olmamız için gerekli alanları dolduracağımız kayıt formu geliyor. Şimdi isterseniz sırasıyla bu alanları dolduralım. Kullanıcı adı forumda seçeceğiniz bir kullanıcı adından oluşuyor. Biz burada deneme adlı bir kullanıcı oluşturalım. Görmüş olduğunuz üzere kullanıcı adı geçerlidir. Kullanabilirsiniz. Daha önce kullanılmamış bu kullanıcı adı. Şifremizi girelim. E-posta adresi kısmına geçerli bir e-posta adresi girmemiz gerekiyor. Zira üyelik için gerekli olan aktivasyon maili bu e-posta adresine gönderilecek. E-posta adresimizi tekrar giriyoruz. Burada bir rastgele soru görüyorsunuz. Bu rastgele sorunun amacı foruma üye olacak botları engellemek ve bu botların forumu kirletip reklam yapmasını önüne geçmek. Bu yüzden burada bir tane soru görüyorsunuz. Intel'in yeni rakibini yazın. A R M yazacaksınız. Bu bağlamda biz de cevap kısmına A R M yazıyoruz. Referans kısmını boş bırakabilirsiniz. Zaman dilimi zaten ayarlanmış artı sıfır iki olarak. Y S U düzeltme seçeneği, yani yaz saati uygulamasına da dokunmanıza gerek yok. Forum yöneticilerinin e-posta al seçeneği de kalabilir. İsterseniz diğer üyelerden e-posta almayı da devreye sokabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Önemli bir kısımda forum kuralları. Üye olduğunuz forumun kurallarını mutlaka okumanızda fayda var. Örneğin Technopat forumun kurallarını görmek için Technopat internet forum kuralları için tıklayın linkine tıklıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz üzere forumun yirmi dört kuralını görüyoruz ve ardından uymamız gereken Türkçe kurallarını görüyoruz. Bu kuralları okuduktan sonra eğer onaylıyorsanız Technopat forum kurallarını okudum ve kabul ediyorum diyerek kuralları kabul ediyorsunuz. Bütün alanları eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra kaydı tamamla diyorsunuz. Kayıt olduğunuz için teşekkürler deneme. Hesabınızı nasıl aktifleştireceğinize dair detayların yer aldığı bir e-posta e-posta adresimize gönderildi. Daha önceden olduğunuz yere dönmek için buraya tıklayın. Şimdi isterseniz e-posta kutumuza gidelim ve aktivasyon işlemimizi tamamlayalım. Outlook nokta com'u açıyoruz. Ve ardından hesabımıza giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere forum yönetiminden bir e-posta gelmiş. Açalım bunu. Üyeliğinizi tamamlamak için lütfen bu adresi ziyaret edin. Tıklayarak adresi ziyaret ediyoruz. Güvenliğiniz için bu iletinin bazı kısımları engellendi. İçeriğin engellenmesini kaldırmak üzeresiniz. Evet, engellemeyi kaldırıyoruz. Zira Technopat güvenilir bir web sitesi. Engellemeyi kaldırdıktan sonra tekrar tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere hesabımız etkinleştirildi. Üyelik hesabınız aktifleştirildi. Lütfen giriş yapın. Artık forumda istediğiniz kategoriye ilgili sorunuzu sormak için konu açabilirsiniz. Örneğin masaüstü bilgisayarlarla ilgili bir sorunuz varsa bunu masaüstü bilgisayar bölümüne sorabilirsiniz. Masaüstü bilgisayar bölümüne girdikten sonra soldaki yeni konu aç butonuna tıklıyorsunuz.
Konunun başlığını ve içeriğini yazdıktan sonra sağ alttaki yeni konuyu gönder diyerek konunuzu açabilirsiniz. Ben Recep Baltaş, izlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı technopat nokta net forum adresinden üye olarak forumumuzda sorabilirsiniz.